Merhaba arkadaşlar, dershaneburada hepiniz hoş geldiniz. Ben Aleyna Hoca. Evet arkadaşlar, sabah ikinci ünitemizin üçüncü konusunu atmıştık sizlere. Çekmiştik, atmıştık, izlemişsinizdir diye düşünüyorum. Şimdi de onunla ilgili, o konuyla ilgili sorularımızı çözeceğiz. Her videoda dediğim gibi soruları önce PDF olarak ekle, oradan indiriyorsunuz, kendiniz çözüyorsunuz ve sonrasında buradan çözümlerini izliyorsunuz. Yine anlamadığınız bir şey olursa da yorumlara yazıyorsunuz. Tamam mı? O zaman sorularımızla başlayalım. Ne demiş? İtilaf devletlerinin bu tutumunun temel amacı aşağıdakilerden hangisidir? Wilson ilkelerine göre yenen devletler yenilen devletlerden savaş tazminatı almayacaktı. Buna rağmen İngiltere ve Fransa 1. Dünya Savaşı sonunda yapılan barış anlaşmalarında ittifak devletlerini son derece ağır ekonomik yükümlülükler altına sokmuştur demiş. Ulus devlet anlayışını engellemek bir alakası var mı? Hayır. Sömürgelerindeki etkinliklerini arttırmak, gidip oraları sömürüyorlar mı? Hayır. Yine sömürgeyle alakası yok. Avrupa'da kalıcı bir barış ortamı oluşturmak. Kalıcı bir barış ortamı isteseler sizce böyle ağır hükümler koyarlar mıydı? Hayır. İttifak bloğunun yeniden güçlenmesini önlemek diyoruz cevabımız. O yüzden ağır hükümler koyuyorlar. Evet, ikinci sorumuz ifadelerinden hangileri söylenebilir? Birinci Dünya Savaşı sonunda yapılacak barış anlaşmalarını belirlemek için Paris Konferansı toplandı. Bu toplantıda İngiltere ve Fransa Batı Anadolu'yu daha önceden İtalya'ya vaat etmelerine rağmen Yunanistan'a verdiler demiş. Ve hangileri söylenebilir? İtilaf devletleri Anadolu'nun batısında güçlü bir devlet istememektedir. Evet, İtalya Anadolu'nun batısında ve İtalya'nın güçlü olmasını istemiyorlar. Bir var. Bir olmayanları ele. İtilaf devletleri arasında görüş ayrılıkları yaşanmaktadır. Evet, çünkü İtalya'ya vaat edilen toprak Yunanistan'a veriliyor. Bu bir görüş ayrılığı demektir. 2 var. 2 olmayanları ele diyeceğim. İkisinde de var. Anadolu'nun toprak birliği korunmak istenmektedir. Korunmak istenseydi paylaştırılır mıydı? Hayır. 3 yok. İtalya Anadolu'nun işgalinden yana değildir. Evet. Değil. İşgalinden yana değil. Mi? İşgal edilmesini istiyor. 4 de yok. O yüzden cevabım Adana. Kafam karıştı. Pardon. Evet. Üçüncü soru. Gelişmelerinden hangileri yeni bir dünya savaşının başlamasında etkili olmuştur demiş. Birinci Dünya Savaşı sonrasında dünya üzerinde kalıcı barış sağlanamamış ve sonuçları daha büyük yıkımlara neden olan İkinci Dünya Savaşı çıkmıştır demiş.
Şimdi hangisinin başlamasında etkili olmuştur? Ağır şartlar taşıyan anlaşmaların imzalanması, özellikle Versay demiştik. Evet. Paylaşımlar konusunda yaşanan anlaşmazlık. Evet, bu da var. Milletler Cemiyeti'nin kurulması. Milletler Cemiyeti barışı sağlamak istiyordu. Neden 2. Dünya Savaşı'nın çıkmasını zemin hazırlamış olsun? O yüzden 2 yok, ay 3 yok. Cevabım yine 1 ve 2 arkadaşlar. Allah, geriye gidiyorum. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın 7. maddesinde yer alan İtilaf devletleri kendi güvenliğini tehdit eden bir durumda herhangi bir bölgeyi işgal edebilir maddesi için hangileri söylenebilir? İşgaller için hukuki bir zemin oluşturulmuştur. Evet, bir var. Bir olmayanları eledim. Ucu açık bir madde olup farklı yorumlanmaya müsaittir. Evet, kafasına göre bu maddeye dayanarak işgal ediyor mu? Evet. Anadolu'da toprak bütünlüğünden yanadır. Toprak bütünlüğü olsa işgal etmez diyorum yine. O yüzden cevabım 1 ve 2 Adana oluyor. Tamam mıdır? Beşinci soru. Sorular gördüğünüz gibi çok kolay arkadaşlar. Anladığınızı yapma sorusu yani. Çok da zorlanacağınızı düşünmüyorum. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Mondros Ateşkes Antlaşması'nın maddelerinden bazıları şunlardır. Osmanlı ordusu terhis edilecek ve ağır silahlarına el konulacaktır. Telgraf ve telefonlar İtilaf devletlerine teslim edilecektir. Liman, tersane, demir yolları, Toros tünelleri İtilaf devletlerine teslim edilecektir. Ulaşılamaz diyor. Anlaşma hükümleri bağımsızlık anlayışına aykırıdır. Evet. İşgallere karşı olası bir direniş hareketi önlenmek istemiştir. Evet. Anlaşma sonrasında Anadolu topraklarında işgaller başlamıştır. Bir dursun. Anadolu toprakları savunmasız hale getirilmek istenmiştir. Evet, ordular gidince savunmasız oluyorsun. Şimdi arkadaşlar, Anadolu topraklarına işgaller başlamış, okey, ama verilenlere göre olduğu için burada da öyle bir şey vermediği için cevabım Ceyhan. Buna göre Kuvayi Milliye ile ilgili olarak aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Anadolu ve Trakya'nın haksız işgaline karşı yerel güçler tarafından kurulan silahlı direniş güçlerine Kuvayi Milliye denir. İlk kez Batı Anadolu'da İzmir Ödemiş'te kurulmuştur. Başlangıçta bulundukları bölgelerde düşman ilerleyişini durdurup halkı korusalar da aralarında koordinasyon olmayışı ve halka karşı keyfi davranışlarından dolayı tepki görmüşlerdir. Şimdi hangisi yanlıştır diyor. Düzenli birlikler değildirler. Değildir. Evet, doğru, düzenli olmadığını söylemiştik zaten.
Bağımsız hareket etmektedirler. Evet. İhtiyaçları İstanbul hükümeti tarafından karşılanmaktadır. Dursun. Vatansever kişilerce kurulmuştur. Evet, vatanını korumak isteyen kişilerce kuruluyor. Bu da var. Arkadaşlar, İstanbul hükümeti zaten işgallere karşı teslimiyetçi ve uzlaşmacı bir politika izliyor demiştik. Şimdi işgallere karşı gelenlere yardım eder mi? Etmez değil mi? Çünkü o işgalle okey diyor Osmanlı, İstanbul hükümeti. Yani gidip de işgale karşı koyanlara yardım etmez diyoruz. O yüzden cevabımız Ceyhan. Evet, numaralandırılarak verilen bilgilerdeki cemiyetler aşağıdakilerin hangisinde doğru eşleştirilmiştir demiş bilgi sorusu. Bölgedeki Yunan işgalini kabul etmemiştir. Yunan. Yunanistan dediğim Rumlarla kim savaştı? Şimdi şunları geçelim bir. Ya şöyle direkt karalamayayım da. Şöyle bir tablo yapayım aşağıya. Yunanistan'la yani Rumlarla kim mücadele etmişti? Bizim için yararlı cemiyet olarak Trakya Paşaeli, Reddi İlhak ve İzmir İlhak ve İzmir Müdafaa Hukuk Cemiyeti. Tamam mı? Baktım hangisi var? Hop, bu üçünden hangisi var? İzmir Reddi İlhak var. Yine bakıyorum. Milli mücadeleyi basın yayın yoluyla dünyaya duyurmaya çalışmışlar diyor. Basın yayın yoluyla duyurmaya çalışan kimdi? Milli Kongre Cemiyeti dedik. Cevabımız Bolu. Evet, Pontus Rum Cemiyeti'nin bu faaliyetlerinden hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Pontus Rum Cemiyeti Doğu Karadeniz bölgesinde Rum Pontus Devleti kurmak amacıyla çalışmalarına başladı. Bunun için silahlı çeteler kurarak bölgede huzursuzluk çıkarmaya çalıştı. Ancak Türk halkının silahlı direnişiyle karşılaşan Rumlar amaçlarına ulaşamayacaklarını anlayınca İtilaf devletlerine başvurarak bu durumun engellenmesini istediler. Bu devletin baskısı sonucu Osmanlı Devleti huzur ve güven ortamını sağlamak amacıyla geniş yetkilerle Mustafa Kemal Paşa'yı Samsun'a gönderdi demiş. Ulaşılamazı arıyorum. Karadeniz bölgesinin doğusunda faaliyet göstermişlerdir. Evet, Doğu Karadeniz diyor zaten. Amaçları Yunanistan'la birleşerek Büyük Rum Devleti kurmaktır. Amaçların şu okuduğunuzda Yunanistan'la birleşeceğiz falan yazıyor muydu? Hayır ki biz zaten biliyoruz onlar ayrı bir devlet kurmak istiyor. Yunanlar ayrı bir devlet kurmak istiyor. O yüzden cevabımız Bolu diyebilir miyiz? Evet ama diğerlerine de bakalım. Bölgede düzeni bozmaları Türk halkının tepkisine neden olmuştur. Evet, Mustafa Kemal Paşa'yı gönderiyorlar Samsun'a. Faaliyetleri üzerine Mustafa Kemal bölgeye gönderilmiştir diyoruz. Bu da doğru cevabım Bolu. <coughs> Geldim 9. soruya. Yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Bazı yararlı cemiyetler ve özellikleri şunlardır. İzmir Müdafaa Hukuki Osmaniye Cemiyeti, İzmir'in Yunanlara verilmesini engellemeye, İzmir'in Türklüğünü dünya kamuoyuna duyurmaya çalışmıştır. Mavi Mira Cemiyeti'ne karşı kurulmuştur demiş. Vilayet-i Şarkiye Müdafaa Hukuki Milliye Cemiyeti, yani Doğu Anadolu. Doğu Anadolu'nun Ermenilere karşı bütünlüğünü korumak için kuruldu. Taşnak ve Hınçak cemiyetleriyle mücadele etmiştir. Trabzon Muhafazayı Hukuki Milliye Cemiyeti, Trabzon ve yöresine yönelik Pontus Rum Devleti'nin kurulmasını engellemek amacıyla kuruldu. Pontus Rum Cemiyeti'ne karşı kurulmuştur. Evet, doğru. Tamam. Yukarıdaki bilgilere göre zararlı cemiyetlerle ilgili olarak hangilerine ulaşılabilir arıyoruz. Bölgesel mi faaliyet göstermişler? Evet, herkes kendi bölgesini koruyor. Karşı oldukları zararlı cemiyetler vardır. Evet, Pontus Rum, Hınçak Taşnak, Mavri Mira, değil mi? Sivas Kongresi'nde birleşmişlerdir. Evet, doğru, biz biliyoruz bunu ama burada öyle bir şeyden bahsediyor mu? Hayır. O yüzden cevabım 1 ve 2, yani Ceyhan. Tamam mıdır? Ve 10. soru. Bu parçada Kuvayi Milliye Birliklerinin özellikle hangi yönüne vurgu yapılmıştır demiş. Kuvayi Milliye Birlikleri Osmanlı ordusunun terhis edilmesi nedeniyle ortaya çıkan boşluğu doldurmak ve vatanı savunmak için kurulmuştur. Ancak bazı Kuvayi Milliye liderlerinin kişisel çıkarları için zaman zaman halka baskı uygulamaları ve başlarına buyruk hareket etmeleri sıkıntılara sebep olmuştur demiş. Şimdi özellikle hangi yönüne? Tamam mı? İhtiyaçlarını halktan karşıladıklarını bunda zaten sadece bahsetmişler. Düşmanı tam olarak durduramadıklarında bunda öyle bir şey yok. Düzensiz ve disiplinsiz davranmalarına özellikle vurgu yapılmıştır diyoruz arkadaşlar. Evet, sorularımız çok basit arkadaşlar. Yani bildiğinizi yorumlama sorusu. Direkt yorum sorusu nasılsa yaparız, her türlü kafasına girmeyin. Bilmediğiniz bir şey yorumlayamazsınız. Ama bildikten sonra gayet rahatlıkla yorumlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi sorularımız dediğimiz gibi çok basit. Umarım full çıkarmışsınızdır diyorum ve kendinize iyi bakın.